Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim, Sad. Kitabun unzile ileyke felâ yekun fî sadrike haracun minhu litunzira bihi ve zikra lil mu'minin. Sadakallahul azim. Aziz ve muhterem dinleyicilerim, kıymetli Müslümanlar, Allahu Zülcelal'in lütfu keremiyle, hayır ve sıhhatle bir güne daha kavuşmak bizlere nasip oldu. Yüce Rabbimizin sunmuş olduğu pek çok nimet, her birimizin gözünün önündeyken maalesef bunların farkına varamamışız. Şu günlerde sahip olduğumuz nimetleri, nelerin elimizin altında olduğunu ve nelere kolaylıkla kavuştuğumuzu bir kez daha idrak etmekteyiz. Allahu Zülcelal bizlere değişik vesilelerle muhteşem imkanlar sunmuş. Bu imkanları yine Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'inde bizlere, bizlerden öncekilere de verdiğini anlatmak suretiyle defalarca hatırlatmakta. Biz dersimizin bu bölümünde dün de ifade ettiğimiz gibi Araf Sure-i Celilesi'nden devam edeceğiz. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in yedinci suresi olan bu Araf Sure-i Celilesinde pek çok ibretler ve pek çok hikmetleri bizlere sunmuştur. Elbette ki bu Sure-i Celile devam ettikçe, içinde olan ayeti kerimelerdeki bilgileri gördükçe hep birlikte konuya daha iyi vakıf olmaya çalışacak, konuyu daha iyi bir şekilde anlama gayreti içinde olacağız. Sure-i Celile Mekke'de gönderilen surelerden. Sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın Mekke döneminde insanlara imanı, itikadı ve ahireti anlatması için gönderilen surelerden. Sure-i Celile Mekke surelerinin özelliklerini yansıtıyor.
Başındaki Elif, Lam, Mim, Sad harflerinin bir sonraki ayetle birlikte olup olmayışını dikkate alarak iki yüz beş veya iki yüz altı ayeti kerimeden oluştuğu tefsirciler arasında basit görünen bir ihtilaf konusu. Sure-i Celile'ye baktığımız zaman genel hatlarıyla gerçekten kuşatıcı günlük hayatı ve hayatımızın sonraki günlerini, ölümden sonrasını da bizlere çok iyi bir şekilde müjdeleyici bilgilerle karşılaşmaktayız. Allahu Zülcelal bu muhteşem surede diğer surelerde olduğu gibi bizlere bilemeyeceğimiz dünyalardan, bilemeyeceğimiz hayatlardan pek çok öğüt ve nasihat sunmakta. Ancak kitabımızın başlangıcı Sure-i Celile'nin girizgahında kendisi birkaç hikmeti özellikle bizlere bildirerek dikkatlerimizi belli bir noktaya çekmekte. Evet, surenin ismi Araf Suresi. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi ahiret yurdunda cennet ve cehennem arasında yüksekçe olduğu ifade edilen bir surdan bahsediyor. Araf ve Araf'ta olacak olanlar konusunu kırk dört ve kırk sekiz, kırk altı ve kırk sekizinci ayeti kerimelere geldiğimizde daha geniş bir şekilde izah etmeye çalışacağız. Birlikte anlamaya çalışacağız. Ama burada başlangıçta bilmemiz gereken bir husus var ki o da Kur'an-ı Kerim'in yirmi dokuz suresinin harflerle başladığı hususudur. Allah Celle Celaluhu sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam'a yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'inde yirmi dokuz sure-i celileyi harflerle başlamak suretiyle göndermiş. Hepinizin gayet iyi bildiği şekilde Bakara Sure-i Celilesi Elif, Lam, Mim ile başlar. Ve diğer Sure-i Celileler içinde Hamim ile başlayanlar ki özellikle Ramazan-ı Şeriflerde hatimler okunurken onlara titizlikle dikkat etmeye çalışırız. Yine aynı şekilde Elif, Lam, Mim, Ra, Elif, Lam, Mim, Sad, Ha, Mim, Ayn, Sin, Kaf gibi harflerle başlayan sureler vardır. İslam alimleri bu sure-i celilelerin harflerle başlamasının ne manaya geldiği üzerinde ciddi manada zihinlerini yormuşlar. Sahabe-i kiram efendilerimizden başlayarak bu konu Müslümanlar arasında ciddi şekilde kavramaya çalışılmıştır. Bu harflere hurufu mukattaat, yani birbirinden bağımsız kesik harfler diyoruz.
Bu harfler, hurufu mukattaat dediğimiz kesik harfler, aslına bakarsanız diğer bir ifadesiyle Arap dilindeki hece harfleridir. Alfabenin birer harfidirler. Allahu Zülcelal bu harfleri surelerin başına yerleştirmek suretiyle o günkü Mekke toplumuna siz bu dile ait her şeyi bildiğinizi zannediyorsunuz. Buyurun şu harflerden bir anlam çıkartın dercesine meydan okumuştur. Bu yorumlardan bir tanesidir. Yine Yüce Rabbimiz insanoğluna sunmuş olduğu pek çok hikmeti bu harflerle ifade etmeye çalışılan bir kısım anlamların içine gizlediği de beyanlar arasında gördüğümüz hususlardır. Yine insanoğlu harfleri tek tek duyar, onları hisseder, anlar, anlama kabiliyetiyle de konuşma melekesini ortaya koymuş olur. Bunların hepsi bu surelerin başındaki harflerle ilgili yapılabilecek yorumlar ve bunlardan daha öte nice yorumlar da mevcuttur. Ancak biz bu konu üzerinde sadece şununla dursak herhalde yeter. Bu harflerdeki asıl manayı Allah Celle Celaluhu bilir, hikmeti ona aittir. Kur'an-ı Kerim'in anlaşılabileceği açık olan ayetlerini biz anlamalı ve bunları hayatımıza tatbik etmeliyiz. Bizim bakacak olduğumuz nokta bu noktadır. Yüce Rabbimiz Sure-i Celile'nin başında bu harfleri ifade ederken aslında tabii ki bizlere sonrasında gelecek olan konulara dikkat çekeceği bir hususu da vurgulamış oluyor. Bir mümin harfleri dinlediği ilk anda harflerdeki anlamı kavrayamıyor. Özellikle o günkü Mekke toplumunu düşünün. Dile çok hakimler, Kur'an-ı Kerim'in Arapçasını fark ediyorlar, kavrayabilecek kadar ciddi bir bilgileri var. Çünkü onların dilleri bu. Lisan-ı Arabi, Arap diliyle. Ama devamında Mevla Teala'nın sözünün ne olacağını merakla bekler hale geliyorlar. Allahu Zülcelal de hemen bu hece harflerinden sonra, kesik harflerden sonra kitabun ifadesiyle sözüne başlıyor. Kitabun. Yani şimdi sizlere seslenen, sizlere bilgi veren bir kitap, yüce bir kitap var. Allahu Zülcelal kitabımızın yüceliğini bu vesileyle söze ilk başlangıç noktasında Gördüğümüz gibi vurgulamış oluyor. Kitabun unzile ileyke. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e sesleniyor. Peygamberimize sesleniyor. Bu yüce bir kitaptır. Sana indirilen yüce bir kitaptır. Kitabun unzile ileyke. Sana indirilen yüce bir kitaptır. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a burada iki husus belirtilmiş oluyor. Birincisi kitap indirildi. İkincisi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu ölçüler içinde peygamberliği bir kez daha tescil edilmiş oldu. Mekke toplumuna bu cümleler söylenildiği zaman Mekke toplumu Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle bir muhteşem görevle vazifelendirilmesini kabul edenler ve etmeyenler olmak üzere iki ayrı gruba bölünmek durumunda. Bakıyoruz Mekke toplumuna. Bir kısmı niçin böyle bir garip, zayıf, aciz, yetim bir kimseye böyle bir kitap indirildi demek suretiyle, hatta daha ötesine giderek niçin Mekke ve Taif'teki güçlü adamlardan birine kitap ve peygamberlik verilmedi de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gibi bir yetime verildi diye düşünüyorlar. Allahu Zülcelal kudretini bir kez daha gösteriyor bize. Kimi murad ederse onu yeryüzüne hakim kılar. Hangi varlığı murad ederse onunla insanları uyarır. Peygamberler insanları uyaran, onları doğruya, hakka ve hakikate davet eden Allahu Zülcelal'in elçileridir. Her bir elçiyi seçme yetkisi, özgürlüğü Allahu Zülcelal'e aittir. Seçtikleriyle inzar eder, görevlendirdikleriyle bilgilendirir. Hatta şu içinde olduğumuz ortamda bakın çok basit gibi görünen, gözle göremediğimiz, canlı olup olmadığı tartışılan bir mikroorganizmayla her bir insan şu anda bir kez daha tefekkür içine girmiş durumdadır. Yaşadığımız günlerden önce deseydiler ki bundan on yıl, yirmi yıl önce insanlara şöyle bir varlık gelecek, herkes geri çekilecek. Hiç kimse aklın ucundan bile geçirmezdi. Ama öyle bir gündeyiz ki herkes bir varlıktan haberdar ama o varlıktan kaçınmak için çareler arıyor. Allahu Zülcelal Mekke toplumunu uyarıyor. Ey Mekke toplumu! Bakın size bir kitap gönderiyorum. İçinizden bir peygamber ile Kitabun unzile ileyk. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bu sana indirilen yüce bir kitaptır. Peki burada Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam'ın vazifesi ne? Niçin ona bu kitap gönderildi? Ha, bu kitap gönderiliyor. Mevla Teala Peygamberimizin hemen hemen dikkatini bir noktaya çekiyor. Sana yüce bir kitap gönderdiğimizde o Mekke toplumu senden rahatsızlık duyacak olurlarsa sen sakın tedirgin olma, vazifeni yap, hakkıyla çevrendeki insanlara İslam'ı anlat, Allah'ı anlat, hak ve hukuku anlat, ahireti anlat. فَلَا يَكُنْ ف۪ي صَدْرِكَ حَرَجٌ. Sakın senin göğsünde, sinende, kalbinde onlardan gelecek olan tepkiler sebebiyle, onların yapacak oldukları eleştiriler sebebiyle bir üzüntü, bir keder, bir elem oluşmasın. İnsanoğlu kendisine bir vazife verildiği zaman içinden ben bunu yaparken acaba bir sıkıntıyla karşılaşır mıyım diye düşünebilir. Yine vazife yapacak olduğu toplumu çok iyi tanıyan kişiler, o toplumun sergileyecek oldukları tavırlardan tedirginlik duyabilir. Tıpkı Musa Aleyhisselam'ın, Harun Aleyhisselam'ın o gün İsrailoğullarına tebliğ yaparken çektikleri sıkıntılar gibi. Musa Aleyhisselam ve Harun Aleyhisselam kendi halklarına İslam davetini yaparlarken o insanlar onların önüne çıkmış ve onları sıkıntıya sokmuştur. Yine Musa Aleyhisselam peygamberlik göreviyle görevlendirilip Firavun'a hakkı anlatmaya gideceği zaman Musa Aleyhisselam'ın cümlesi, Ya Rabbi ben çekiniyorum, bunlar bana bir kötülük yaparlar endişesini taşıyorum demiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir cümle söylemedi. Ama Allahu Zülcelal kendisine kendi halkını çok iyi tanıdığı için, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mekkelileri çok iyi tanıdığı için içinden böyle bir şey geçmeden direkt olarak ona bilgi verdi. Sakın bu yüce kitap sana indirildi, İçinde en küçük bir endişe duyma. Biz bu kitabı sana indirdik. Bu kitapla ilgili kısım ayet-i kerimenin devamında فَلَا يَكُنْ ف۪ي صَدْرِكَ حَرَجٌ مِنْهُ.
Bundan dolayı içinde herhangi bir ızdırap duyma. Ne var devamında bunun? لِتُنْذِرَ بِهِ ve zikra لِلْمُؤْمِنِينَ. Sen bu kitapla inanmayanları, Allah'ın varlığını reddedenleri belli bir uyarma içine gir. Ve müminlere de, inananlara da bir bundan menfaat elde edecek, bundan faydalanacak ve ahiret yurduna kendisini hazırlayacak olan kişilere de güzel bir öğüt şeklinde bunu sun. Allahu Zülcelal inanacak olanlara bu kitabın bir öğüt olduğunu, inanmayacak olanlar için ise bir uyarıcı olduğunu ifade ediyor. Diğer ifadesiyle inanmayacak olanlara ahiretten haber vererek onları korkutucu olduğu, inananlar için ise dikkatlerini daha sağlıklı bir şekilde ahiret hayatına çekici olduğunu vurgulamış oluyor. Biz bugün bu kitabı okuduğumuzda şunu görüyoruz. Bu kitap o gün sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a indirildi. Ama bugün her birimize ayrı ayrı gönderilmiş bir kitaptır. Her bir mümin bilir ki bundan sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den sonra peygamber yoktur. Gelmeyecektir. O Hatemul Enbiya'dır. Hatemun Nebiyyindir. Peygamberlerin sonuncusudur. Öyleyse birileri çıkıyor, peygamberliklerini iddia ediyor, kendilerine vahiy geldiğinden bahsediyor. Bunların İslam'la, Kur'an ile, Allah ile uzaktan yakın münasebeti yoktur. Çünkü peygamber olduğunu ifade ederse bir kimse Kur'an-ı Kerim'in ayetini inkar eder, Allah muhafaza o şirke düşmüş olur. İmandan sonra küfre düşmüş olur. Biz müminler şunu biliyoruz. Her bir mümin Kur'an-ı Kerim'i tebliğ etme konusunda, İslam'a insanları çağırma konusunda, bütün kainata İslam'ı duyurabilme konusunda güzel bir hikmet, güzel bir şekilde, güzel bir öğütle, hikmetle davet etme konusunda sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vekilidir. Allahu Zülcelal bu kainatı bizlere anlatırken, bu dünyayı bizlere bildirirken bize rehber olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sunmuştur.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim Allah'a giden yoldaki yegane rehberimizdir. Onu takip eden bütün büyükler, onun yolundan giden bütün büyükler bize Peygamberimizi doğru alarak anlatmaya çalışmışlar ve onların anlattığı ölçülerle biz bu hayatı ahiret hayatına bir sermaye olarak hazırlama gayreti içine girmişiz. Bu ayeti kerimenin bize en önemli nasihati, başta şahsımı kastediyorum. Biz bu kitabın yeni geldiğine, sanki şu anda bize indirildiğine inanacak, İslam daveti yaparken gönlümüzde, sinemizde, göğsümüzde, kalbimizde en küçük bir daralma hissetmeden çevremizdeki kardeşlerimize doğruyu, hakkı ve hakikati anlatacağız. Ayeti kerimeler dipdiri bize varlıklarını çok net bir şekilde anlatıyor ve bizi Yüce Rabbimize gerçek manada kul olabilmeye çağırmaktadırlar. Mevla Teala bu ayeti kerimenin sırrına erişebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Göndermiş olduğu yüce kitabımızı baş tacı ederek önce o kitabı okumayı, sonra anlamayı, sonra onunla amel edebilmeyi nasip eylesin. Kitabımızı en iyi şekilde anlatanın, anlatacak olanın da yine sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam olduğu şuurundan asla bizleri gafil eylemesin. Ayeti kerime gayet net. Bu sana indirilen yüce bir kitaptır. Öncelikle Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e. Ama onun şahsında aziz kardeşim sen de ben de bu kitabın temsilcileriyiz. Bu kitabın anlattıklarına göre bir hayat sürmeliyiz. Bu kitabın anlattıklarına göre sosyal hayatta kul hakkına, insan hakkına ve bütün varlıkların hakkına riayet etmeliyiz. Allah-u Zülcelal bu vesileyle bu sıkıntı sebebiyle rahmete kavuşan kardeşlerimizin mekanını cennet eylesin. Hastanelerde, hastanelerde bizlerden dua bekleyen ve kovid on dokuz sebebiyle gerçekten ızdırap içinde olan kardeşlerimize acil şifalar ihsan eylesin. Milletimizin, memleketimizin bu sıkıntıdan kurtulabilmesi için, hatta bütün dünyanın bu sıkıntılardan kurtulabilmesi için Büyük fedakarlıklarla çalışan devletimizi yöneten büyüklerimize, bütün sağlık teşkilatımıza, güvenlik güçlerimize, cenaze teşkilatımıza ve vefa gönüllüsü olan öğretmenlerimize, imamlarımıza, din görevlilerimize, hepsine bu tehlikeden emin bir şekilde vazife yapabilmeyi nasip eylesin. Daha güzel günlerde hep birlikte olacağız. Yüce Rabbimiz inşallah bizleri tez zamanda bu sıkıntılardan halas eyleyecek ve bizler de eskiden olduğu gibi camilerimize koşacağız. Yüce Rabbimize teslimiyetimizi arz edeceğiz. Allah-u Zülcelal'e emanet olun. Bir sonraki derste yarın buluşmak üzere. El Fatiha.